Tokat'a çok önemli bir yatırım yapıldı. beş yüz elli milyonluk bir yatırım. Şu anda belki bir milyara ancak mal olur. Ancak neredeyse atıl diyeceğimiz konumda. Neden? Türk Hava Yolları'nın bu saçma sapan uygulamasından dolayı tek seferlik gidiş geliş yapılıyor. Burada iki tane insanlara e, eziyet yapılıyor. Bunun olmaması gerekiyor. Tokat gibi bir yerde, uzun zamandır ki havaalanını bekleyen bir şehirde bunların yapılmaması lazım. Bir ayrımcılık diyemeyeceğim ama Rize Havaalanı'nın bu şekilde çalıştırılması, yani sekiz hava e, sefer düzenlemesinin karşılığında Tokat'a bir sefer konulması bu yatırımı da çöpe at manasına geliyor. Türk Hava Yolları hükümetin bu muhteşem projesini, muhteşem yatırımını Türk Hava Yolları sefer sayısını artırarak buraya daha yararlı hale getirmesi gerekir diye düşünüyorum.
Tokat Havaalanı çok işlevsel mi? Hayır, günlük tek sefer var. Sabah gidiyorsunuz ama bir gün İstanbul'da kalmak zorundasınız. Ayrıca bugün Sabiha Gökçen'e giderseniz dönüşte İstanbul Havaalanı'ndan dönmek zorundasınız. Avrupa yakasındaysa işiniz, e, gidersiniz, tekrar dönüşünüzün de Avrupa'dan olması lazım. Sabiha Gökçen'e gittiğiniz zaman çok büyük vakit kaybınız oluyor. Ben geçen hafta Van'a gittim. Arabayla gitmek zorunda kaldım bin yüz kilometreyi. Uçakla gittiğim zaman bir bekleyeceğim, zaten aktarmalı gidiyoruz. Dönüşte de bir gece İstanbul'da kalmam lazım. O zaman benim uçak kullanmamın anlamı ne? Gene vaktim kaybolu-, kayboluyor. Seferlerin artırılması lazım bir kere Tokat'ta. Ayrıca iki, e, havaalanına da ayrı seferlerin düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok büyük bir yatırım yapıldı. Böyle ekonomik krizin içerisinde ülke ekonomisine, Tokat ekonomisine katkı sağlanmak için güzel bir yatırım yapıldı. Bunu yerinde buluyorum. Ee, en büyük hazine zaman. Zaman etkin kullanmalıyız. Türk Hava Yolları tek seferlik bir uçuşla e, o da bir başarı kazanamaz ve hep birlikte kazanmalıyız. Sefer sayıları artırılmalı. Sadece İstanbul'a değil, İstanbul, İzmir, Ankara e, ve diğer illerde olabilir.
Türk Hava Yolları'nın sefer sayılarını artırması lazım. Arkadaşlar diyorlar ki sabah gidelim, akşam dönelim. Türk Hava Yolları böyle bir hizmet yapsa biz esnaflar olaraktan çok mutlu olacağız. Esnaflar adına konuşuyorum ama sabah Tokat'tan gidip akşam Sivas'a dönüyorlarmış. Bu da bizim için bir şey, kayıp yani. Türk Hava Yolları sefer sayıları artırsın.
Biz daha e, işimizde gücümüzde başarılı olacağız diye düşünüyor arkadaşlar.
E, Türk Hava Yolları'nın seferlerini arttırmasını e, talep ediyoruz onlardan Tokat halkı olarak. Çünkü bir pazar günü e, İstanbul'a gitmek bizim için bir konfor olmamalı. Havaalanımız açıldı. O kadar e, maliyetli bir projeydi. E, yani şöyle, biz bu durumdan çok mağduruz. İstanbul'a gittiğimiz zaman aynı gün içerisinde geri dönemiyoruz. E, mecbur bir gün, iki gün beklemek zorunda kalıyoruz. O yüzden hani İstanbul'dan gelen insanlar da, e, memleketine gelen insanlarla insanlar da gün içinde gidip gelemiyorlar. O yüzden mağduruz yani.
Tokat'ta hiç boş uçak gitmiyor. Full dolu gidiyor. Atıyorum üç yüz kişili yer varsa üç yüzü dolu gidiyor. Ve sayı, yer olmadığından dolayı mecburiyetten Sivas, diğer illere gitmek zorunda kalıyorsun. Mesela Rize, Rize Artvin Havaalanı'ndaki art, uçak sayıları arttırılmış yani. Sefer niye Tokat arttırılmasın? Bizim ne eksiğimiz var yani mesela diğerlerine? Ve biz tam dolu gidiyoruz yani. Eksik isek tamam diyeceğim. İki sefer yapılmasını istiyoruz.
Yani.